Zeliş. Nefes alamıyorum ben. Boynumda soktu bu arı herhalde. Nefes alamıyorum.
Ya ne dikiliyorsun orada? Bir şey yapsana.
Veteriner hekimim kızım ben.
Mustafa.
Ya benim için sorun yok. Arkadaşa koymasın sonra baytara muayene olmak.
Ya adam denizden kurtuldu, burada boğulacak. Hadi bir şey yap.
Yavaş nefes al, yavaş. Hızlı nefes alırsan zehir kalbe daha çabuk gider.
Mustafa nefes alamıyor.
Şş, bana bak, öl demedik. Yavaş nefes al, yavaş. 1001, 1002 diye say.
1-1. 1-2.
İçinden say, içinden. Maalesef üzülerek söylerim ki
Söylesene artık.
sokmamış arı. Biraz uğraşmış, becerememiş salak.
Emin misin?
Eminim.
Ya yok, yalan söylüyor. Soktu biliyorum ben ya. Baksana ellerime şiş kocaman oldu yine.
Ya yok, ben de bir şey göremiyorum. Aynı gibi sanki.
Hayır yani, sıkıntı yok. İlacı hazır yani.
Yok artık.
Ya ben tıp kitaplarının yalancısıyım.
Sen mi?
E kendi kendine yapamayacağına göre başka kim var burada?
Saçmalamayın isterseniz.
Saçmalama istersen.
Ya yok artık, saçmalamayın ya. Zeliş, ben senden öyle bir şey ister miyim, saçmalama ya.
Hayır yani sen öyle telaş yapınca.
Ya ne telaşı ya? Ya anlamıyor musunuz? Ben saçma sapan bir şey yüzünden ölmek istemiyorum ya. Yani arıymış, çıyanmış, yılanmış umurumdan benim ya.
Mustafa nereye gidiyorsun?
Mezar kazmaya. Aradan ölmedi, evhamdan ölecek.